Bir dünya var. O yarattığı dünya simülasyon dünyası. Bu sosyal medyalar, bilgisayarlar, internetler vesaire vesaire. Şimdi insanoğlu kendi yarattığı dünyanın içerisinde tutsak olmaya başladı. Biz bundan önce insan doğanın bir tutsağıydı, onun gibi düşünmek mecburiyetinde, onun istediği gibi yatmak mecburiyetinde, onun gibi ölmek mecburiyetinde, onun istediği gibi. Ama bugün de simülasyon dünyası diye bir dünya yaratıldı. Şimdi insan o dünya içinde kendini var etmek e, şeyinde, durumunda.
Yani
Ona uygun yaşayacak, ona uygun düşünecek, onunla uyumlu olacak.
İlla bir dünya yapmak zorunda mı?
Evet. Ama öyle doğru gidiyor. Şimdi belki direnebilirsiniz ama belli bir kuşak sonra bu ne kadar ondan sonra bu şeyin dışında kalabileceğiz ki? Ben onu şey görmüyorum. Hani bu dünyanın dışında ne kadar kalabilmişsek o dünyanın dışında da bence o kadar kalabileceğiz. Ama şu var ki ona göre yaşamaya başlayacağımız, yani bir dünyaya doğru, onun istediği yaşayacağımız bir dünyaya doğru. Burada bir tek problem doğayı kimin <laughs> yaptığını ettiğini bilmiyoruz. Ama simülasyon dünyasını efendim,
Peki biz simülasyon dünyasına uyumlu muyuz? Peki biz simülasyon dünyasına uyumlu muyuz yani?
yavaş yavaş laf aramızda mesela <laughs> şimdi kahve falın fotoğrafını çekip gönderiyorlar yani. Oradan da gelen cevaba inanıyorlar. Yani bu müthiş bir şey. Yani gezegenlerin hareketine bakıp gezegenlere göre fal okumakla ondan sonra artık simülasyon dünyasında ki şey yani bunlar ondan sonra şimdi bakın simülasyon dünyası birbirimize benzetiyor zaten birbirimizi. Bu çok önemli bir şey. Bakın bu işte bu filmlerden bahsetmenin politikası içerisinde de bunlar var zaten. Yani bu dizi filmlerde mesela bu simülasyon denilen düşünce var. Yani belli bir süre sonra o dizi filmdeki bir karakteri kendinize benzetmeye başlıyorsunuz. Yani o karakterin yerine geçiyorsunuz. Adam öyle çok karakterli dizi yapıyor ki muhakkak onu seyredenlerden bir tane karakteri kendine benzetebiliyor ve onun gibi yaşamaya başlıyor. Onun gibi hareket ediyor, onun gibi yiyor, onun gibi giyiniyor. Bugün mesela Japonya'da bir tane bir kız var. Ondan sonra bu kız bir kendine uygun bir tane Japon'a uygun daha ziyade. Ama bu sosyal medyada da kullanılabilecek olan bir giyim şekli e, ortaya koymuş vaziyette. Ve şimdiye kadar hiç denenmemiş olan bir şey şekli, ne derler, giyim şekli. Kullandığı motifler, şunlar, şunlar. Ama o bölgenin, coğrafyanın insanı öyle bir şekilde uyuyor ki bütün o bölgenin kızları şu an o Japon gibi giyinmeye çalışıyorlar. Yani Çinlisi, Vietnamlısı, ondan sonra nasıl olursa. Böyle bir, onu da sağlayan ne? Onu da sağlayan o sosyal medya dediğimiz, o Twitter'dır, Facebook dediğimiz, ondan sonra hızlı bir şekilde yayılış. Bakın bu neden Gezi Park önemli mesela? Bakın şu resim hiçbir paranın, hiçbir pulun yapamayacağını yaptı.
Hiçbir paranın, hiçbir kuvvetin, hiçbir pulun yapamayacağı etkiyi gösterdi. Değişimi yaptı. Bir fotoğraf. Ve bu fotoğrafla İtalyan meclisinde kadınlar ayağa kalktı. Yalnız bu fotoğraf. Bu fotoğrafla Türkiye'ye bir sürü insanın bakışı değişti ama bugün gene kötüye gidiyor. Yani e, bu çok önemli. Bu simülasyon dünyasının getirdiği hızlı ondan sonra hareketlenmeler. Ama bu simülasyon dünyasına kim hakim olacaksa tabii ki insanlar o hakimiyetin altına girme durumu da var. Ona ne kadar direnme.
Bir risk.
Evet, şeyimiz var. Hep kırmızı kadın olacak değil yani. Evet, teşekkür ediyorum ben. Evet, bu resimde bakın, bu bir Hint mabedinde Hint tanrısı. Bunu çok hoşuma gitti. Gulliver'i hatırlatıyor. Ne kadar zamanımız var hocam?
Tamam hocam, sorularımızı alalım isterseniz biraz sonra.
Şimdi zaman açık hocam. Bundan sonrası soru ve cevaplarla
Soru soracaklar.
Ha, açık mı bundan sonrası? O iyi.
bundan sonrası açık.
Önü açık.
İzleyiciler kalkıp gidene kadar.
Ama biliyorsun bazı yerlerde izleyici kalkması da müsaade edilmiyor.
Ha, olabilir. Biz de yapabiliriz.
<laughs> Çünkü diyor ki böyle yerler var. Bir buçuk saat konuşma, bir buçuk saat soru. Ve o bir buçuk saatte izleyiciler oturacak. Bazı üniversitelerde bu kural kullanılıyor çünkü. Evet. Sorular varsa. Tabii.
Hocam ben bu akşam için Suat Hoca'ya teşekkür ediyorum. Sizin gibi bir değeri bize tanıştırdığı için.
Ay, o kadar, yok o kadar. Yani <clears throat> çok büyük bana şey, ben esas teşekkür ediyorum. Böylelikle arkadaşlarıma, dostlarıma böyle bir ondan sonra anı olarak hatırladığımız için, hatırlattığımız için çok ondan sonra teşekkür ediyorum sizlere.
Sağ olun.
O yüzden ben zaten kütüphane, Çiğdem versene şeyleri. İki kütüphanenize iki tane kitap hediye etmek istiyorum.
İşte ben acaba o kitabı getirmediniz mi? Kendi kitabınız
Onları da hediye edeceğim. Onları da edeceğim de e, bu esas bu iki tane, bundan iki tane eski kitap. Ondan sonra daha ziyade bilim tarihiyle ilgili, bir tanesi de parçacık fiziğiyle ilgili. Bu, bunun özelliği şu. Benim hocam Fikret Kortel öldükten sonra kıza kitaplarını dedi ki al bu kitapları sen kendine göre bunları bir şekilde e, kullan, daha değerlendir vesaire dedi.
değerli.
O yüzden bu kitap esasında Fikret Kortel'in kitabı. Yani büyük teorik fizikçilerinden, Robert Kolej'in ve Stan Wells'in eski hocalarından kendi kitabı.
Evet.
Burada biz onun, onun kitabı olduğu için bak böyle şey de yaptık ama kendi imzası da var.
Evet, evet. Evet.
Bakın burada kendi imzası da var.
Evet.
Böylelikle Fikret Bey'in de bir şeyini, katkısını evet yapmış olacağız şeye.
Anısını yaşatacağız.
Tabii benim çantam varsa kitabım vesaire.
Sen ne diyorsun bu konuda? Ben de Mevlana'dan örnek verdim. Şimdi dedim, bir şeyi artık simülasyon dünyasında yaşıyoruz. Bir şeyin gerçeği var. Eğer biz gerçek bir şeyin gerçeği varsa biz o gerçeğin üzerine simüle edebiliriz. Yani bir şekilde lobi çalışması da yapabiliriz. Yani o adamlar yap, ona inananlar lobi çalışması yapıyorlar. Lobi çalışması. Eğer bir şeyin gerçeği yoksa o lobi çalışması hiçbir zaman onun yerine geçemez. Bu simülasyonun, ondan sonra Baudrillard'ın falan yaklaşımı yani. Hiper gerçek olamaz. Şimdi şeyin, Mevlana'nın böyle bir gerçeği yok. Yani bilim açısından, fizik açısından baktığımız zaman böyle bir gerçeği yok. Oturup ne zaman almış eline F işte M çarpı A yazmış da bazı acayip acayip denklemleri çözmüş de, değil mi? Böyle bir gerçek yok. Onu ararsak bu tip şeyleri söyleyen çok kişiye belki şey yapabiliriz. Ne derler? Ee, rastlayabiliriz.
Hassas.
O yüzden biz kalkıp da Mevlana abi kaosun babasıdır dememiz, bir lobi yapmamız, bu bakın lobi diyorum yani, simülasyon yapmamız, bunun hiçbir şeyi yok, anlamı yok. Sen istediğin kadar bağır çağır, onu, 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 onun yerine geçemez. Burada bir hayatı matematikle ve fizikle geçmiş olan, denklemlerle geçmiş olan, üç yüzün probleminin çözülemezliğini ispatlamış olan bir matematikçi var. Şimdi ben de ona dedim ki, kardeşim burada Heisenberg var. Bu adamın Göttingen'i var. Bu adamın hocaları var. Bu adamın geçmişinde yaptığı işlerle, şusuyla, busuyla bir gerçeği var. Senin ne gerçeğin var? Nerede oturmuş bir formül yazmış? Delta X, delta T'yi mi çarpmış? Ne yapmış? O yüzden ben dedim ben bu tip, ben bunu bir simülasyon şeyle çocuğa izah ettim. Çocuk dedi, cevap yazdı bana, anladım dedi. Yani şimdi olay bu. Mevlana bunu çok güzel söylemiş. Şu da çok güzel söylemiş. Ama hiçbir zaman biz onları kaosun babası olarak ondan sonra şey güzel söylemişler deriz. Güzel anlatmışlar deriz. Hayat budur deriz. Şudur budur falan. Bir filozof, bir tasavvufçu olarak belki elini sıkarız ama hiçbir zaman bir fizikçi olarak, ondan sonra bir matematikçi olarak onu e, müsaadenle deriz yani. Neyse. Şimdi bu kaosun ortaya çıkmasıyla kaç dakikam kaldı hocam?
Var hocam.
Var mı? İyi, bravo. İyi gitmişim demek. Şimdi bu Gılgamış, yeni bir Gılgamış mitolojisi diyebiliriz buna. Yani her şey bitti, yeni bir yapıya, yani bu arayış var ya tekrar, yeni baştan yeni bir arayışa git çıkışmak. Yani başımıza neler gelecek, neler göreceğiz gibi. Şimdi bu kaos kuramı ile Düzenin yerine düzensizliğin geçtiği, yani düzensizliğin her zaman ötekileştirilen düzene karşı, her zaman ötekileştirilen düzensizliğin artık ötekileştirilemediği, yani kaosla kozmosun, yani düzensizlikle düzenin ikileminin yapı bozumuna uğradığı bir güne geldik. Bunlar karşılıklı duruyorlardı eskiden ve kozmos daima kaosa karşı, düzen daima düzensizliğe karşı iktidardı. Şimdi bu iktidarda yer değiştirdi demiyorum. Ama bu iktidardaki, ikili iktidardaki o yapı bozuma şey yaptı, e, uğradı. Kestirebilirlik yerine istatistik yöntemlerinin ondan sonra önem kazandığı bir dünyaya ondan sonra geliyoruz. Rastlantıya yasaları iç içe geçiren, barındıran sistemlerin var olduğunu e, artık e, kabul etmeye başlıyoruz. Şimdi bu söylediklerimizden sonra bu kaosla kendine birden ve tabii bilgisayarlarla da ondan sonra hızlı bilgisayarlarla da, tabii hızlı bilgisayarları da zaten sağlayan kuantum fiziği. Yani normalleştirmeci düşüncenin getirdiği bir esasına e, teknoloji. Bu zaten bilim tarihinde hep olmuş. Herkes kendi kendini en sonunda öldürmüş. Yani Mısırlı derler ki Mısırlı rahipler tek tanrılı sistemin geleceğini göğe gezegenlerin hareketinde görmüşler, yasaklamışlar. Yani onların sonunun geldiğini. Pisagor da biliyorsunuz meşhur dik, dik üçgen var ya, bir bir kök iki verir ya. O üçgende görmüş Pisagorcu düşüncenin şey olacağını. Yani e, Pisagor teoreminin, ama biliyorsunuz Leibniz demiş, diyor ki bazı şeyler tartışılmaz. Yani bazı şeyler kabul etme zorunlu olan şeylerdir diyor. Yani Pisagor teoreminde biliyorsunuz şurası birdir, burası birdir, burası kök ikidir. Yani bu tam sayı. Bunlar tabii onlara göre kozmik ilahtır. Ondan sonra kozmik ilahların sonucunda kök iki, yani irrasyonel bir sayı çıkar. Yani bir anlamsız bir durum ortaya çıkar. Bu müthiş bir şey. Hem matematik olarak yani bir birden irrasyonel bir sayı çıkıyor, hem de onların inandığı, ondan sonra tarikatların inandığı, ondan sonra düşünce olarak. E şimdi Leibniz de biliyorsunuz bir, bir, bir Pitagor, Pisagorcudur yani. Pisagor'a sırf ondan sonra şey değil, ona inanan, ona tapan demeyeyim ama ona inanan bir Pisagorcudur Leibniz. Biliyorsunuz sıfırla bir sayısıyla her şeyi kurabileceğini söylemiştir. Ve bugünkü bilgisayarlar bu sisteme göre ondan sonra e, yapılmıştır. Şimdi Leibniz, <clears throat> Leibniz bunları, bunları diyor. Şimdi o zaman ne yapacağız? Pisagor teoreminden vaz mı geçeceğiz?
Değil mi? Ah böyle çıktı diye vaz mı geçeceğiz? Şey diyor ki o zamana kadar, Leibniz'e kadar zaten bu Pisagor teoremi bu birbirinden köküne dışarılanmış. Leibniz diyor ki bunlar kabul edilmesi zorunlu bunlar. Yani eğer sen bunu kabul etmezsen diyor, bu Pisagor teoreminin yanlış dersen diyor, bu teoremi kabul etmezsen diyor, bütün diyor Öklit geometrisi çöker diyor. Yani sen o zaman diyor ya Öklit geometrisinden vazgeçeceksin. Yani şeyin Galileo'nun falan yaptığı hesaplardan vazgeçeceksin. Ya bunu bir kabul edilmesi zorunlu olarak göreceksin. Aynı şey kuantum fiziğindeki belirsizlik ilkesi de öyle. İstediğiniz kadar konuşalım. Böyle mi olur, şöyle mi? Bu atomu anlamamız için kabul edilmesi zorunlu olan ondan sonra bir şeydir, e, ilkedir. Şimdi Newtoncu düşünce de kabul edilmesi zorunlu olan bir düşüncedir. Ama eksiktir. Onun çuvala atılması, yakılması diye bir ondan sonra yaklaşım olamaz. Burada neler vardı? Evet, şimdi bu kaosun bu durumdan hareketle yeni bilim alanlarının ortaya çıktığını söylüyoruz. Bunlar karmaşıklık bilimi, simülasyon kuramları, ondan sonra işte kendiliğinden örgütlenmeler, yapılaşmalar gibi, ondan sonra büyük bilgisayarlarla ondan sonra yapılan çalışmalar çıktığını ortaya görüyoruz. Bunlar networklar yapılıyor. O networklar mesela karıncalara bakıp karıncaların çalışması bilgisayar programları network yapılıyor. Bu network kalkılıyor, süpermarkete girip çıkan insanların üzerine uygulanmaya çalışılıyor. Bu tip ondan sonra çalışmalar, bir karmaşık bir sistem ne demektir? Onlar anlaşılmaya sağlıyor. Mesela İstanbul trafiği karmaşık bir sistemdir deniyor mesela. Çünkü sistem hem kendi kendini bozuyor hem kendi kendini düzeltiyor. Ve bu sistem kendini kendini düzeltirken de hiyerarşi yok. Yani bakıyorsun bir, bir kadıncağızın şöyle direksiyonu kırması birden trafiği açıyor. Yani kimin önemli olacağı da belli bir şeyde e, düzenli giderken. Ve işte bu e, denge, kararlılığın peşine bu ilerlemeyecek. Bunları da kendilerine postmodern denen düşünürler. Ondan sonra diğer alanlara ondan sonra e, taşıdığını biliyoruz. Bu kaosla kozmosun ondan sonra ikiliğinin tamamen bir yapı bozuma uğrama sonucu veriyor. Tabii bunlar neler getiriyor? Ama burada bazı şeylerin getirdiğine çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü bazı insanlar hala bilimin to- topluluklar tarafından kontrol edilmesi gerektiğine inanıyorlar. Yani bilim yalnız bilim adamlarının tek eline bırakılmaması gerektiğini söylüyorlar. Bilimin tartışmalarının toplum kesimlerinde de ondan sonra olması lazım. Çünkü böyle bir karmaşık dünyada bilim adamları da yanlış yapabilirler. Bilim adamları da yanlış yollara ondan sonra şey yapabilirler, e, gidebilirler. O yüzden kendilerine aktivist denen ondan sonra Yeni protestçiler, yeni komün oluşumlarının da hızlı bir şekilde ondan sonra arttığını görüyoruz.